Yok sen kolay kolay kırılmazsın diyor. Eğer kırılmışsan bir problem olması <laughs> lazım diyor. O yüzden işi bırakıp şeyde geliyor. Aslında o günlerde biraz nezleydim. Yani grip var. Bir de bize kırgınlık olarak ifade ediyoruz ya. <laughs> O bana sordu nasılsın diyor. Ya dedim kırgınım biraz. <laughs> Ama o olayı anlayamadı. Dedi ciddi bir durum var. İsmail kırılmış, hemen gidelim. Bakalım ne var ne yok, bir durum gelişmiş mi diye. Aslında böyle. Ama kendim de ilerleyen zaman içerisinde buna dikkat ettiğimde, yani birçok kardeşte de gördüm. Toplumda yaşayan insanlar kolayca kırılıyor. Yani kolayca kırılıyor ve hatta ne yapacağımızı da bilemiyoruz yani böyle durumlarda. Ve bir ifade şekli geliştiriyoruz. Bu da tepki olarak bu kırgınlık genelde küsmek ya da reddetmek olarak çıkıyor. Ama bizler genelde buna odaklanırız. İşte küsüyor, reddediyor deriz ama bu küsme ve reddetmeye biz birazcık derin bir şekilde bakarsak onun altında bir beklentinin karşılanmadığını görürüz. Ama bu beklenti dediğimde şöyle düşünmeyelim. Yani ille de büyük şeyler olması gerekmiyor. İşte 100 milyon para bekliyor da gelmiyor. Öyle bir şeyler değil. Yani belki ilgilenilmesini bekliyor kendisiyle. Daha çok ilgilenilmesini bekliyor. Ama ona yeterli zaman ayrılmadığını düşündüğü için kırılıyor içinde. Ya da hepimiz günahlı insanlarız ve iman ettiğimizde günahın egemenliği altında da olduğumuz için İsa'ya geldiğimizde yaralarıyla birlikte geliyoruz. Yaralarımızla birlikte geliyoruz ve bu defa eski yaşamın yüklerini de beraberinde getiriyoruz. Ve bunlardan kolay kolay kopamıyoruz. Ve ki eski dünyada uyguladığımız, yani geçmiş yaşamımızda uyguladığımız birçok şeyi yeni yaşamımızda da uygulamak istiyoruz. Ama kilisede bunu yapamıyoruz. Bu defa yapamadığımız zaman ne oluyor? Kırgınlık ya da kırılma dediğimiz durum ortaya çıkmış oluyor. Örneğin önceki yaşamında bir kişi eğer kendisini işte nasıl diyeyim tartışarak kabul etmeyi seçmişse ama iman ettikten sonra aynı şekilde yapamıyorsa ne oluyor? Ya bir süre sonra fark ediyor. Alçak gönüllü olmayı öğrenmesi lazım. Alçak gönüllü olmak zor geliyorsa kırılmaya başlıyor ve gidiyor. Yani neden? Burada bir beklentisi karşılanmıyor. Ama diyeceksiniz ki yanlış mı? Tamam, doğru yapabiliriz ama sonuçta onun beklentisinin var yani bu karşılanmadığı için terk ediyor. Ve bu defa küsmek dediğimiz daha ileri boyutta işte hüsran, kırgınlığa karşı verilen tepkiler gelişiyor. Şimdi yıllar önce yaşadığım bir olay bana bu küsmek konusunda iyi bir ders verdi. Pınar o zaman kızım benim işte ana sınıfına gidiyordu. Yani kaç yaşlarında? 5 yaşlarında, 4-5 yaşlarında, işte o yaşlarda ana sınıfına gidiyordu. Onu götürüyorum. Bir kişi geldi yanağını sıkmak istedi <laughs> böyle. Şimdi ben de istemiyorum aslında, izin de vermiyorum şey yaparsa. O da izin vermiyor. Yani yapınca yanağını çekti hemen böyle. Oradaki bayan dedi, aa dedi, küstüm sana dedi. Şimdi bu defa ben tepki <laughs> verdim. Hanımefendi dedim, biz çocuğumuza küsmeyi öğretmiyoruz dedim. <laughs> Şimdi bana döndü. O zaman kendini nasıl ifade edecek dedi. Hiç düşünmemiştim küsmeyi o zamana kadar bir tepki, bir ifade şekli olabileceğini hiç düşünmedim. Yani o zaman demek ki bu toplumda küsen insanlar kendilerini ifade ediyorlar. <laughs> Yani bunu doğru ya da yanlış olduğunu daha sonra bol bol tartışırız. Ama küsmek nedir? Bir ifade şeklidir. Ve şimdi bir kişi size, yani bir süre sonra karşılaşsanız biri küstüğü zaman aslında özellikle hizmet eden kardeşler için de söylemek istiyorum ve gençlere de söylemek istiyorum. Demek kendini ifade ediyor. Ama <laughs> tepki dolu değil tabii ki, onu kabul etmek lazım. O zaman demek ki bizler böyle durumlarda ne yapacağımızı biliyorsak belki daha çok yardımcı olabiliriz. İşte şimdi ne yapacağız? Önce kendimize, sonra da topluma bakmak için. İkinci slayta geçelim lütfen. Ya da son slayta daha doğrusu, hep ikinci. Evet. Duygular mantıklı düşünmeyi etkiler diyor. Demek ki duyguları dengede tutacak bir şey var. Yani mantıklı düşünmek dedik. Bir tarafında mantık eğer çok fazlaysa zor bir konu. Gerçekten çekilmez oluyor <laughs> insanlar. Yani ama öbür tarafta da sadece duyguluysa o da zor bir şey, o da çekilmez oluyor. Yani bunun bir dengesi olması lazım. Kendi içinde bir düzeni, bir ayarı olması gerekiyor. Ve biz mantıklı düşündükçe bizler aslında duygularımızı daha iyi anlayıp değerlendirebiliyoruz. Ama bazı durumlarda mantıklı düşünmek istemiyorum. Yani onu da söylemek istiyorum. Çünkü öyle bir durumda duyguları öldürmüş oluyorum. O zaman hayatım tamamen bir çöl gibi olacak. <laughs> Yani o da olmuyor. Ama zor durumlar varsa, örneğin bir kişi beni incitmişse o zaman mantıklı düşünmeyi tercih ederim. Çünkü o durumdan çıkmak için onun için bazı şeyleri uygulamam gerekiyor kendi hayatımda. Ve ne dedi İsa Mesih? Eğer benim sözüme bağlı kalırsanız gerçekten öğrencilerim olursunuz. Gerçeği bileceksiniz ve gerçek sizi özgür kılacak. Nedir? Burada mantıklı olan şey bildiğimiz bu gerçeğe itaat etmektir. Bunu yapmalıyız. Gerçek bizi özgür kılacak. Demek ki biz umutsuz değiliz. Bunu bilmek çok önemli. Eğer biz ne yapacağımızı bilmiyorsak ve umutsuzsak gerçekten yapacak fazla bir şey yok yani. Ama İsa'da her zaman umudumuz var. En zor durumda bile. Yani duygusal olarak ne kadar çökmüş olursak olalım, İsa'da bir umudumuz var. Gerçeği bileceğiz ve o gerçek bizi özgür kılacak. Peki ne yapacağız? Tövbe etmek. 1. Korintliler 7. bölüm 10. ayette şunları yazıyor.
Tanrı'nın isteğiyle çekilen acı kişiyi kurtuluşla sonuçlanan, pişmanlık doğurmayan tövbeye getirir diyor burada. Yani demek ki tövbe bizi doğrulukla sonuçlanan bir noktaya getiriyor. Tövbe neden çok önemli? Çünkü biz tövbe ettiğimizde bir kurtuluş, burada kurtaran tövbe var. Yani budur. İsa'ya iman ettiğimizde ya da kendimizi teslim ettiğimizde işte yaptıklarımızdan tövbe bu kurtuluşla ilgili. Ama tövbe biz yeryüzünde yaşadığımız sürece hayatımızda var olması gereken bir nitelik. Eğer tövbe hayatımızda yoksa ve biz bu ruhsal prensibi anlamamışsak bu hiçbir şeyi düzeltemeyiz. Yani sadece duyguları değil. Şimdi ben yine baktığım zaman değişik konulara ve zorluklara baktığım zaman bunların temelinde tövbesizlik vardır. Eğer bir kişi diyelim kırıcı bir kişi ise tövbe etmiyordur. Yanlış öğreti veriyorsa tövbe etmiyordur. Ya da nasıl diyeyim, eğer gururluysa tövbe etmiyordur. Yani örnekleri çoğaltmak mümkün. Ve ruhsal problemler içinde en ciddi olanı da tövbesizlik olarak değerlendiriyorum bugün. Çünkü neden? Şimdi diyelim kutsal kitap okumuyor, dua etmiyor, tapınma yapmıyor. Yani bunlar da eğer şeyse bunlar da az önemsiz şeyler değil. Ayırmamak lazım ama sadece bir öncelik olarak tövbeyi vermek lazım. Çünkü tövbe etmeyen bir kişi zaten Rab'be yaklaşamıyor. Rab'le doğru bir ilişki kuramıyor. Eğer yanlış yapıyorsa tövbe ettiğinde kendi hayatı ne olacak? Kendisini düzeltmek isteyecek. Ben mısır gibi patlayanlar grubundanım. Siz hangi gruptansınız bilmiyorum. Yani benim öyle olur. Bu zamana kadar saymadım ama defalarca kilisenin önünde, eğer topluluk içinde bir kardeşi kırmışsam kilisenin önünde özür dilemişimdir. Tövbe ettiğimi ifade etmişimdir. Ama topluluk içinde yaptıysam. Ama birebir yaptıysam gidip o zaman özür dilemişimdir, tövbe etmişimdir. Çünkü neden? Bunu topluluk içinde yaptım. O zaman topluluk içinde düzeltmem gerekir diye düşünüyorum. Ama kişisel yapmışsam o zaman kişisel olarak düzeltmem gerekir diye düşünüyorum. Ya da diyelim bir kişi gururlu, iman etti. Tamam, iman etti. Ama tövbe etmiyorsa alçak gönüllü olmayı öğrenemiyor. Mümkün değil, öğrenemez. Rab ona lütfediyor. Rab ona şifa vermek istiyor. Belki kurtuluşunu kaybetmez. Yani belki demeyeyim, kurtuluşunu kaybetmez eğer İsa'ya gerçekten yürekten tövbe ettiyse ama büyümeyecek. Ruhsal olarak büyümeyecek. Duygusal olarak kendisini iyi bir duruma getiremeyecek. Yani böyle oluyor. Ve biz tövbe ettiğimizde artık ne yapıyoruz? Rab'be giden yolları açmış oluyoruz. Bu nedenle ruhsal prensipler içerisinde hem kendimizde bir şey varsa tövbe etmeliyiz, yani bir durum, ama karşımızda varsa, yani küsüyorsa, yani bu kardeşin de bir şekilde tövbe etmesi lazım. Konu küsmekse, eğer oraya dönerse. Yani tövbe etmediği sürece düzelmez.
Ne yaparsanız yapın. Ya da diyelim ki ilgilenmeyi bekliyor sürekli. Yani şey gibi, sünger gibi, süngeri suya atarsınız. Sonunda doyar. Yani suyu daha fazla almaz. Ama hala ilgi ilgi der. Yani öyle tipler gerçekten var yani. Yapamıyorsunuz bir türlü şey yapmıyor. Yani olmuyor. Yani o kişi bunun farkına varıp da tövbe, çünkü o farkındalığı arttırıyor. Tövbe etmediği sürece bu kişi gerçekten duygusal olarak iyileşmez. Demek ki kendimizde bir konu varsa tövbe ediyoruz. Ama karşımızda bir şey varsa gidip de tövbe etmelisin de demek gerekmiyor. Ama doğru bir şekilde bunu anlatmamız lazım. Bunun için tabii ki dua etmek iyi bir yoldur. Yani ne yapacağını sormak, onunla birlikte dua etmek, kutsal kitabı bakmak, Tanrı'nın sözüne okumak, birlikte tapınmak. Yani bunlar bunları destekler. Yani bunları uygulamak lazım. Bir konu tövbedir. İkincisi, Efesliler 1. bölüm 18-20. ayete göre İsa Mesih'i ölümden dirilten kutsal ruh bizde etkindir. Bu da çok önemli bir şey. Ayeti okuyayım. Bu yıl en çok kullandığım ayet bu oldu. Farklı farklı konularda ama şimdi burada bu bağlamda kullanıyorum. Şunu söylüyor. Onun çağrısına doğan umudu, kutsallara verdiği mirasının yüce zenginliğini ve iman eden bizler için etkin olan büyüklüğünü anlamamız için yüreklerimizin gözleri aydınlansın diye dua ediyorum. Bu kudret Tanrı'nın Mesih'i ölümden diriltirken ve göksel yerlerde sağında oturturken aynı güçte etkinliktedir. Yani bu ayete göre İsa'yı çarmıhta ölümden dirilten kutsal ruh hepimizin içinde etkindir. Bunu bilmek de çok önemli. Kutsal ruha doğru bir şekilde odaklanabilmek için. Hiçbir şey yok. Her şey tamamlandı. Az önce yani eleştirmek ne <laughs> olacak bilmiyorum ama kutsal ruhla ilgili ilahiyi söylerken aslında kutsal ruhu bekliyoruz ifadesi o ilahiye uymuyor. İlahiyat açısından diye düşündüm. <laughs> Yani biraz öyle yaklaştım. Yani kutsal ruh dolmak ya da farklı şeyler ifade edilebilir. Kutsal ruhu beklemiyoruz. Kutsal ruh zaten içimizde bizim. Her zaman içimizde. Her zaman var. Ama başvurmuyoruz ayrı bir konu. O farklı, onu konuşabiliriz. Ama kutsal ruhu beklemek diye bir şey yok. O içimizde bizim. İsa Mesih'i ölümden dirilten kutsal ruh bizim içimizde ve kurtardığı gibi bizlere aynı zamanda şifa da vermek istiyor. O zaman bunu hatırlayalım. Zor durumdaysa, işte Salomon kardeşi kullandı. İsa çarmıha gitmeden önce orada dua ediyordu. Teri kan damlaları gibiydi. O kadar ağır bir duygusal durumdaydı. Ya buna rağmen nedir? Yani Rab olduğu halde o durumu güçlenebilirdi. Şimdi İsa yok bugün. Ama nerede? Göksel yerlerde. Ve Tanrı'nın sözü ve kutsal ruh bizim içimizde aynı güçle, onu çarmıhta ölümden mezarda ölümden dirilten güçle aynı etkinlikte. Bunu bilmemiz gerekiyor.
Luka 3:8'de o ayete bakmayacağım. Yahya söylüyor, tövbeye yaraşır meyveler verin. Demek ki tövbe etmişsek artık tövbeye yaraşır meyveler vermemiz lazım. Yani tekrar tekrar gidip aynı yanlışı yapmamamız. Tabii kolay olmuyor. Yani söyledim, defalarca tövbe ettiğimi kendim de ifade ettim. Ama nedir? Gerçek bir tövbede geriye doğru dönme isteği vardır ve onu tekrar etmeme isteği güçlüdür. Böyle bir durumda bizi anlayan başkahiniimiz var. İbraniler mektupta dediği gibi. Yine buraya baktığımızda Tanrı sözü ve kutsal ruhun iyileştirici gücünü kabul etmemiz lazım. Romalılar 8, 1, 11, 12 ve sonra bir ayete baktıktan sonra da birlikte dua edeceğiz. Romalılar 8, 1'i hatırlayan var mı? İsa'ya iman eden hiçbir mahkumiyet yoktur.
İsa'ya iman eden hiç kimseye mahkumiyet
Evet. Mahkumiyet yoktur. İşte nedir? Biz bunu düşüneceğiz duygusal olarak zor durumdaysak. Yani sevinmek istiyorsak da Filipilileri düşüneceğiz. Her zaman sevinin diyor. <laughs> Yani onun gibi. Ama zor bir durumdaysak hiçbir mahkumiyet, günahla ilgili herhangi bir durumla demek ki özgür olmak için yani gereken her şeyi İsa çarmıhta yaptı. Ve bugün içimizde olan kutsal ruh da aynısını yapabilecek güçtedir.
Amin. Amin. Haleluya.
8, 10, 11, 12 ayetlerine baktığım zaman şunu diyor. Mesih İsa'yı ölümden dirilten Tanrı'nın ruhu içinizde yaşıyorsa, Mesih'i ölümden dirilten Tanrı içinizde yaşayan ruhuyla ölümlü bedenlerinize de yaşam verecektir. Öyleyse kardeşlerim borçluyuz ama benliğe göre yaşamak için benliğe borçlu değiliz. Evet. Bunu bilmemiz lazım. Biz benlikte yaşadığımız sürece, benliğe ektiğimiz sürece sağlam bir duygusal yaşam bekleyemeyiz. Bu mümkün değil. Ruha ekmemiz lazım. Ruha ektiğimizde sevgi, sevinç, esenlik, sabır, iyilik, bağlılık, şefkat, yumuşak huylu ve öz denetim var. O zaman ne yapmamız lazım? Ruha ekmemiz gerekiyor. Benliğe ekmeyeceğiz eğer sağlam duygular olmak istiyorsak. Zor durumlarda yine bildiğimiz söze itaat edeceğiz. Çünkü bu söz bizi kurtardığı gibi duygularımızı da doğru bir noktaya getirebilecek güce ve kudrete sahiptir. Ve bir dua var. Bu duayı Pavlus Efesliler için yapıyor. Ama zaman zaman ben bu ayeti şey için kullanırım. Şöyle değiştirerek okuyalım. Yani kutsal kitabı değiştirerek deriz bazen ya, öyle okuyalım derim. Burada da eğer siz okurken siz de isterseniz tekrar edebilirsiniz bunu. Sizinmiş gibi. Yani işte Pavlus orada diyor ki Mesih'in sizi güçlendirmesini dediği zaman ben diyorum beni güçlendirmesini. Ve siz de bu duaya katılırsanız sonra ne olacak? Ona da bakalım duadan önce, bitirmeden önce. Lütufkar davranmak, lütufkar konuşmak, bağışlayıcılık, barış yapıcısı olmak, alçak gönüllülük, sadakat, yetki kabul etmek ve sevgi hayatımızda büyüyecek. Nereden gelecek?
İsa'dan gelecek. Nereden gelecek? Tanrı'nın sözünden. Nereden gelecek? Bizde etkin olan Kutsal Ruh'tan gelecek. Şimdi ayetleri okuyalım. Sonra bir dua, serbest dua zamanı yapacağız. Yani eğer dua ihtiyacı olan etmemizi isteyen varsa burada bekliyorum. Ama başka abiler, kardeşler, Yakup'la Stefan da biliyor. Dua etmek isterlerse yani onlara gidebilirsiniz. Bunun için yerde ve gökte her ailenin adını kendisinden aldığı babanın önünde diz çökerim. Babanın kendi yüceliğinin zenginliği uyarınca ruhuyla sizi iç varlığınızda kudretle güçlendirmesini ve Mesih'in iman yoluyla yüreklerinizde yaşamasını dilerim. Öyle ki Tanrı'nın bütün doluluğuyla dolmak için sevgide köklenmiş ve temellenmiş olarak bütün kutsallarla birlikte Mesih'in sevgisinin ne denli geniş ve uzun, yüksek ve derin olduğunu anlamaya, bilgiyi çok aşan bu sevgiyi kavramaya gücümüz yetsin. Tabii ben bu ayetlere baktığım zaman yani bunu bir kez daha söylemek istiyorum ve hepimizin üzerinde ilan etmek istiyorum. Evet, Tanrı'nın bütün doluluğuyla dolmamız için sevgide köklenmiş ve temellenmiş olarak bütün kutsallarla birlikte Mesih'in sevgisinin ne denli geniş ve uzun, yüksek ve derin olduğunu anlamaya, bilgiyi çok aşan bu sevgiyi kavramaya gücüm yetsin. Ve aynı zamanda Rab senin kilisenin gücü yetsin diye dua etmek istiyorum. Evet. Ve iyi ki varsın demek istiyorum İsa Mesih. Çünkü senin ölüm ve dirilişin aracılığıyla her türlü kötülük, her türlü günah, her türlü dışlanma çarmıhta yenildi. Ve aynı zamanda şimdi Rab sana iman etmek ve içimizde onun kuran kutsal ruh aracılığıyla, Rab okuduğumuz bu söz aracılığıyla Rab biz her durumu yenileyebiliriz. Çünkü sende her zaman umut var. Ve bu umut için şükretmek istiyorum. Ve İsa yine burada olan yani birçok kardeşim var. Onlar için de aynı zamanda yalvarmak istiyorum. Yarasız insan yoktur. Yani geçmişte herkes yaralanarak senin çocuğun oldu. Rab bunları sana doğru bir şekilde teslim edebilmesi için dua etmek istiyorum. Rab hala iyileşmemişse, içinde bu konuda zorluklar, acı varsa Rab bunları doğru bir şekilde sana sunabilsin ve aynı zamanda gerekiyorsa bir kardeşle birlikte, doğru bir kardeşle birlikte dua edebilsin diye dua etmek istiyorum. Çünkü bu da çok harika oluyor. Ve bu konuda yani kendi önderiyle konuşsun, bir tavsiye alsın, doğru olgun bir kardeşle. Rab bu kendini yaralayan, duygusal durumunu duygusal durumunu bozan hangi konular varsa Rab onları sana getirsin. Rab sana teslim etsin. Ve Rab biz biliyoruz senin Göksel yerlerden lütfunla her türlü zorluk aşılır. Nasıl bundan 2000 yıl önce Rab sana gelen herkesi iyileştirdinse, bugün de göksel yerlerden aynısını yapıyorsun. Çünkü sen Rab'sin. Ve biz de iman ederek Rab senin iyileştirici gücünü hem kendimiz için hem kilise için almak istiyoruz. İyi ki varsın İsa demek istiyorum. Senin büyük ve görkemli adınla dua ediyorum. Amin diyorum. Amin. Siz eğer dua etmek isterseniz